Merhaba, haydi benimle beraber aromaterapi eğitimi için hazırlanalım. Öncelikle resmi giyiniyorum çünkü hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. İlk izlenimler çok önemlidir. Erken gidiyorum, erken gittiğim için de ne alırsam bir milyoncukçuları geziyorum. Ben bu tabiri yıllardır kullanıyorum ama AVM değişimden siz anlayın benim. Bu fiyatlar ne böyle diyorum ve aşırı şaşırıyorum. Çok pahalı. Allah bu devirde ev kuracak olan insanların yardımcısı olsun. Eğitimle ilgili en büyük tereddütlerimden biri yolun çok uzak olması. Ne yazık ki çevremde bu eğitimi verebilecek herhangi bir kurum yok. Ben bu eğitimi yüz yüze almak istiyorum. Hal böyle olunca da epey bir ertelediğim bir eğitimdi. Sonra dedim ki bu sene o zaman bu zaman mümine haydi yollara düşelim dedim. 2,5 saat gidiş, 2,5 saat dönüşlük uzun bir yol. Evet biliyorum ancak çok keyif aldım. İlk tanıtımda hocamız bize söylediği her şey beni aşırı heyecanlandırdı. Bir an önce eğitim başlaması için sabırsızlanıyorum. Bu yolculukta hep beraberiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.